Rüyada kum ve toprak almak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kum ve toprak almak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kum ve toprak almak görmek. Kum ve toprak almak. Rüyada kum ve toprak almak fakirlik, ihtiyaç, keder, üzüntü, tamahkarlik ve hirsa, vazifeliler için de rüsvet almaga isarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.